Her kadın hayatında bir kere Nioli yağını duymuştur bence. Bence her kadın intim bölge temizliğiyle ilgili bakımları bilmeli ve sorunları da bilmeli ve bunları konuşabilmeliyiz. E, bu videodaki amacım hem bunları konuşmak hem de bunun doğrultusunda bir ürün önermek. Şimdi şöyle ki Nioli yağı antibakteriyel özelliğiyle biliniyor. Aynı zamanda kötü kokuyu da engelliyor intim bölgesindeki. Fakat Nioli yağı direkt cilde uygulanabilecek bir yağ değil. Öyle hassas bir bölgeye kesinlikle uygulanmamalı. The Ceel markası da bu şekilde Nioli suyu formüle etmiş. Ben mesela Nioli suyunu nasıl kullandığımdan bahsedeyim. Eğer yurt dışına tatile çıkacaksam korunmak amacıyla e, günlük olarak mutlaka kullanıyorum. E, ya da bu yurt içi için de geçerli. Seyahate gideceğim ve pis tuvalete gireceğim. Yine korunmak amacıyla kullanıyorum. Çünkü gerçekten antibakteriyel özelliği çok yüksek bir madde ve olası enfeksiyonlardan korunmanızı sağlıyor. Buna ek olarak eğer kötü koku problemi yaşıyorsanız bunun için de kullanabilirsiniz baskılamak için. Ama şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle bu kötü kokunun sebebini tedavi etmez. Eğer geçmeyen, uzun süren bir kötü koku mevcutsa bunun için mutlaka bir jinekoloğa gitmeniz gerekli. Lütfen böyle şeyleri ihmal etmeyin. Bu ürün de cilde ve her gün kullanıma uygunmuş bu arada. Ama benim tavsiyem direkt cilde değil iç çamaşırına uygulamanız ve her gün değil ihtiyaç dahilinde kullanmanız. Umarım bu video en azından birkaç kadına yardımcı olur. Sizi çok öpüyorum.